Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar evime, kanalıma. Evet, günlük fal yorumu yapmaya geldim canlarım. Hadi bakalım alalım niyetlerimizi. Kolektifin geneline, bütünün en yüksek hayrına olsun. Bir anne baba ve çocuk hanenize doğru yönelmiş. Bak uzaklardan gelen birileri var. 3 kişi. Şimdi bu uzaklardan gelen 3 kişi var ya, evet aslında aydınlık, temiz insanlar aslında ama sanki böyle bir şey için borç istemek gibi, yani bir şey için destek görmek gibi onun için geliyor olabilirler. Bakın her zaman ne diyorum size? Borç vermeyin. Çünkü borç verilecek bir zaman değil. Ha evet çok ya da evet gerçekten çok sıkışmış olabilir. Gerçekten çok ihtiyacı vardır. O zaman alamayacağını bilerek ver. Sonra birbirinize girmeyin bundan dolayı. Zaten sıkıntın çok, bakar mısın? Yani resmen sıkıntı içine çöreklenmiş. Böyle bir aydınlığın falan da yok. Ne yapmışsın böyle bilmiyorum. Bunaltmışsın kendini. Hemen burada kocaman bir köpek balığı çıkmış bak. Çok tehlikeli. <laughs> Köpek balığı tehlikelidir değil mi? Ama bak tehlikeli ama büyük bir kısmet, tamam mı? Evet zor, hani böyle riskleri olan zor bir iş olabilir. Yeni yapacağın iş. Bununla ilgili kararlar alacaksın. Ama bak şu an için değil de yani böyle en azından 29'undan sonrası için falan alırsan senin için daha iyi olur. Bak burada hayatında hemen böyle bir yol açılmaya başladı sana. İşinle gücünle ilgili bir yol olabilir. Burada bir güvercin çıkmış. Ne zamandır küs olduğun birileriyle barışmak gibi, barış yapmak gibi durumların olabilir. Hemen burada bir toplu para. Yani bir yerden beklediğim param var ama bu para var ya bir türlü gelmiyor. Sanki böyle birileri engel oluyor gibi hissediyorsun. Bununla ilgili birileriyle iletişime geçeceksin. Geç bence de, iyi de olacak. Üzerinde de çok nazar var. İyi de olacak. Yani o hak ettiğin para neyse onu alacaksın. Burada hasta yatan biri var. Görüyor musun? Bakın. Hastalanmış yatıyor. 4 kişi uzaklardan görmeye geliyorlar. Evet, hasta yatan birisiyle ilgili bazı gelişmeler var gibi görünüyor. Hani biraz daha sanki böyle yaşlı biri gibi ya. Yaşlı biri gibi ama kadın mı erkek mi dersen gerçekten o belli olmuyor yani. Ama yatıyor ya. Evet, hasta ve yatıyor. Evet, etrafın temiz, aydınlık. Hayatınla ilgili bir düzene girmek, bir hale yola sokmak, bir düzene sokmak istiyorsun. Bununla ilgili açılımların var. Bak mesela kapalı olan kısmet kapıların açılmış gibi görünüyor. Etrafta halen yoğun dedikodular var ama seni fazla ilgilendirmiyor. Hani sen artık şu kafaya gelmişsin. Eskiden çok sinirleniyormuşsun bu dedikodu falan bu tür şeyler ama şu anda aman hiç umurumda bile değil, konuşsun dursunlar diyorsun. Burada bir görüyor musun? Bak deniz atı çıkmış. Güzel bir kısmet yakalayacaksın. Önünde kapılar açılıyor. Birçok insanla bir araya geleceksin. Yani böyle bir sürü insanlarla görüşeceksin. Belki bunlar iş konularıyla ilgili olabilir. Hani böyle var ya, gün içerisinde neredeyse 3 ayrı yerle görüşme yapıyorsun, tamam mı? İş fırsatı yakalayabilmek için. Bu ara demek ki işlerin iyi gitmiyor senin. Hani gün içerisinde 3 ayrı yerle görüşmeler yapmışsın ama bunların hiçbirinden de böyle Ümidin yok gibi yani ama bak aslında ilk görüştüğün yer var ya, orası biraz olumlu gibi. Orada bir deniz atı çıkmış çünkü. Hatta bak burada kocaman bir fok balığı var. Bu ara ciğerlerine dikkat et, bak akciğerlerin. Nefes almakta zorlanıyorsan dikkatli ol. Akciğerlerinle ilgili bir problem yaşayabilirsin. Burada elbise bak ne denir? Tayyör değil mi? Tayyör. Baksana takım elbise, etekli takım elbise giymiş bir bayan var. İnce bacakları var ama bayan iri yapılı ve iki tane kafası var resmen. Ne demek olabilir? Eğer çocuklarının, evlatlarının okullarıyla ilgili bir şeyse bu oradaki müdür olabilir, müdür yardımcısı olabilir ama çift baş var. Demek ki böyle bunun bir tane de üstü olabilir. Onlarla birazcık bir araya gelip de okul konularıyla ilgili hani böyle çocuğunu belki özel okula göndereceksin. Fiyatlar uçmuş gitmiş. Bununla alakalı bir görüşmeler yapacaksın ama hani böyle bir şey söyleyeyim mi? Belki bir ara yol bulabilirsiniz ama senin istediğin gibi de olmayacak. Yani uçmuş uçmuş fiyatlar. Evet, burada hatta işte çocuğu almayın falan diye bir sürü dil dökecekler ama yani evet almayacaksın fakat biraz zorlanacaksın ama olsun. Belki de çocuğunun son senesi. Evet, burada kalabalık var. Kalabalık insanların arasına gireceksin. Şurada uzun boylu bir erkek, iri yapılı. Şurada kısa boylu bir bayan. Bak kollarını böyle geriye doğru hani böyle şöyle yapmış kollarını. Ya bir şeyden dolayı sinirlenmiş. Öyle bağırıyor, öyle bağırıyor ki arkasında bir sürü hakaretler falan ediyor. Bu neyse, buna niye kızmışsa acaba? Birileriyle çok büyük tartışmalara girebilirsin. Mesela ne için olabilir biliyor musun? Bak mesela arkada bir tane ev var. Arkada bir takım kısmetler var. Bu kısmetlere senin ulaşabilmen için bir şey varmış. Buradaki erkek onu yok etmiş. Ondan dolayı kızıyorsun. Burada bak bir at ama bak atın kafası henüz oluşmamış. Ama bütün vücudu oluşmuş. Yani bir muradına ereceksin. Ama yoluna bir sürü yoluna engeller çıkartan birileri var. Gizli gizli izleyen, kafasının sadece yarısı görünüyor. Gizli gizli izleyen birileri var. Önünde aslında çok aydınlık kapılar açılıyor. Bak tertemiz böyle bir yollara gireceksin. Müjdeli haberlerin geliyor. Burada görüyor musun? Bir tane at çıkmış. İki vakte kadar bir muradım var. O gerçek olacak. Etrafın temizleniyor, aydınlanıyor inşallah. Bugün de size şey yapayım mı? Aylık gelirlerimiz için ama 3 gün yapmamız lazım. Bak 3 gün yapacağız, tamam mı sizin için? Şimdi inşallah hepinize şifa olur pandülle yaptıklarımız. Ben kendime de yapıyorum. Bak şimdi burada birazcık dedikodular, laflar, sözler var. Hemen burada bir aydınlık kapı açılıyor önünde. Hanen aslında koruma çemberi altında ama demek ki senin hanenin içinde dedikodu yapanlar. Mesela şurada uzun boylu 4 kişi var. Bunlar var ya.
Bunlar senin o evladın ve arkadaşları olabilirler. Onlarla ilgili bir haber geliyor. Burada bir R harfi çıkmış. R harfli birinden, evet, R harfli birinden bir haber alacaksın. Böyle, böyle kırk ayak gibi bir şey çıkmış. Hanenin içinde böyle kımıl kımıl geziyor, tamam mı? Hani böyle her yere giden, her yerden haber alan, her yerden bilgi toplayan birisi hanene getirip getirip söylüyor. Şu yılanların kafalarını görüyor musun? Biri iri yılan, biri zayıf uzun yılan. Bak kafaları. Şurada da bir kısmet var. Dışarıdan gelen birileri var. Dışarıdan, belki uzaklardan geliyor. Bak burada grup grup bir yer, bir kalabalık var. Şu önde sen bir cenazeye katılacaksın. Şimdi hemen de kızmayın oradan yani. Ne yapayım var ya. İşte bak bu cenaze. Peş peşe bak arkasından grup grup gidenler var. Sen bir cenazeye katılacaksın. Ben sana demiyorum ki senin bir şeyin ölecek diye. Bir cenazeye katılacaksın. Evet. O cenazeye gittiğin yerde bak görüyor musun, böyle dağlık, tepelik bir yer sanki. Hani bu cenazeyi böyle biraz yokuş yukarı götüreceksiniz. Diyeceksin ki anacığım buralar ne biçim yerlermiş böyle falan diyeceksin yani. Evet. Çok yakının değil. Bak burada çok güzel kısmetlerim var. Bu cenaze götürdüğünüz yer aslında güzel bir yer. Yeşillik falan böyle bak bahçelerin falan arasında. Ama biraz böyle yokuşlu falan bir yer. Hani taşırken <laughs> zorlanabilirsiniz. Burada görüyor musun minik bir kuzu çıkmış. Bir konuda adağın varsa adağın gerçek olabilir. Çok güzel çıkmış. Kuzu kara gözlü böyle. Adağın varsa adağın gerçek olacak ve bu adağınla ilgili hani bunu gerçekleştirmek zorunda kalabilirsin. Burada bir F harfi var. Burada bir kocaman bir böyle şey balığı, balina. Hanenin içine doğru atlayacak buradan. Şurada göbekli birisi var bak görüyor musun? Karnı şişmiş böyle şişman bir erkek gibi. Burada bekleyen iki kişi var. Sanki onların yanına doğru gidiyor gibi. Uzun telefon görüşmeleri yapacaksın. Evet, uzun uzun telefon görüşmeleri yapacaksın. Tertemiz bir yol açılıyor. Şimdi bak bir telefon görüşmesi yapacaksın. O telefon görüşmesiyle birlikte güzel bir fırsat yakalayacaksın ama az bir zaman var diyor. Azıcık sabretmen lazım diyor. Şimdi ben hemen suyumu alıp geliyorum. Parayla ilgili bir çalışma yapacağız sizinle. Evet, geldim. Bu arada ezan okunuyordu, biraz beklettim. Şimdi bakın burada benim bir tane sitrin taşım ve bir mıknatısım var. Şimdi suyu biraz bardağı yüksek almışım. Şimdi pandülümün sadece ucunu değdireceğim ve siz kendinize göre alın. Bak şimdi ben ortalama bir şey yapacağım. Siz kendinize göre o miktarı siz kendinize göre belirtebilirsiniz. Evet sevgili Sarkacığım, şu andan hemen şimdi şu anda Yaradan'dan gelen şifa enerjisiyle, evet, hayatımdaki para blokajlarının kaldırılmasına, paramın, bolluğumun, bereketimin, paramızın, beni izleyenlerin, benim ve beni izleyenlerin, şu anda benimle birlikte bu şifa çalışmasını yapanların, herkesin en yüksek hayrına olacak şekilde Paramızın, bolluğumuzun, bereketimizin artmasına niyet ediyorum. Bütün para blokajlarının, tıkanıklıkların açılmasına niyet ediyorum. Ve şu andan itibaren siz buradaki miktarı kendinize göre alın. Şu andan itibaren gelirlerimin bu ay için 35 bin lira olmasına niyet ediyorum. Ben bir düşük olarak hani şöyle olabilecek bir miktar söylüyorum. Daha sonra ilerleyen zamanlarda onu yükseltiriz, merak etmeyin. Ama siz kendinize göre söyleyin. Evet, bu ayki aylık gelirlerimi, bunu 3 gün yapacağım. Bu ayki aylık gelirlerimin 35 bin lira olmasına niyet ediyorum. Evet, gelirlerimi şifalandır, iyileştir ve dengeye gelince dur. Evet, benim ve beni izleyenlerimin aylık gelirlerimizi şifalandır, iyileştir ve dengeye gelince dur. Yaradan'ın şifa nur enerjisiyle ya Şafi, ya Şafi, ya Şafi, ya Şafi. Buradaki kısmetimizde, bolluğumuzda, bereketimizde herhangi bir blokaj varsa para enerjimizdeki bütün blokajların kaldırılmasına ve onların yerine güzel enerjilerin dolmasına, üzerimizdeki evet kıskançlık, haset enerjileri yüzünden tıkanan blokajlarımızın açılmasına, aylık gelirlerimin 35 bin lira olmasına, siz de aynısını söyleyin. Aylık gelirlerimin 35 bin lira olmasına niyet ediyorum. Hemen şimdi şu anda evet niyet ediyorum. Aylık gelirlerimin artmasına. Evet, iyileştir, şifalandır ve dengeye gelince dur. Şimdi bu duracak arkadaşlar. Kendisinin durmasını bekleyeceğiz mecburen. İyileştir, şifalandır ve dengeye gelince dur. Evet. Daha sonrasında ben bu arada ezan okunurken dualarımı yaptım. Çünkü ben bunu duasız çalışmıyorum. Dualarımı yaptım. Siz de dualarınızı yapın. Ondan sonra da suyu arkadaşlar 3 yudum da içebilirsiniz. Şifa olsun. Ya Şafi, ya Şafi, ya Şafi deyip para blokajlarımın kalkmasına niyet ediyorum deyip paramın bolluğumun bereketine artmasına niyet ediyorum deyin. Üzerimdeki nazarlardan, kötü enerjilerden dolayı tıkanmış olan blokajlarımın açılmasına niyet ediyorum deyin. Evet, bu ayki aylık gelirlerimin 35 bin lira olmasına niyet ediyorum. Niyetlidir, evet. Yaradanımın izniyle, yüksek Yaradanımın ve yüksek benliğimin yardımıyla, izniyle, evet, bu ayki gelirlerimin 35 bin lira olmasına niyet ediyorum. Evet. Ya Şafi, Ya Şafi, Ya Şafi, Ya Şafi.
Evet. Şifa Allah'tan. Arkadaşlar hepinize şifa olsun. Dediğim gibi bu suyu şöyle deyin. Para benim, bolluk benim, bereket benim. Güzel enerjilerde, hani böyle güzel dileklerde bulunun. Ben hani ne deriz? Bir para mıknatısıyım. Para bana her yerden gelir. Param, bolluğum, bereketim her geçen gün daha da artıyor deyin. Böyle isterseniz hayal edin. Neyi hayal ederseniz onu hayatınıza çekeceksiniz. İnşallah paranız, bolluğunuz, bereketiniz artsın. Hepinize de şifa olsun canlarım benim. Seviyorum sizi. Hoşça kalın. 3 gün yapacağız, unutmayın. Bu suyu da 3 yudum da için.